Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşım Aras'la birlikte Squid Game'e katıldık. Arkadaşım da yanımda, Roblox'tayız. Konuş.
Yine beni hatırladınız mı? Optimus Prime olduk videosundayım.
Evet, koş hemen, koş hemen, oyun başlayacak.
Bas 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 bas.
Kaç numara oldun?
Sanki ölme.
452 oldum.
402.
456. 456 olacaktım.
452. Lan oğlum.
Benim numarama bak, 452.
2.
Allah'ım böyle bir şans yok.
Ben 402.
Şansı görüyorum değil mi? 5 daha ekleseydi 456 oluyordu. Yok, 4 4 4 daha ekleseydi.
Hey oğlum.
Arkadaşlar az kalsın.
Sanki inşallah kolay oyunlar gelir.
Arkadaşlar az kalsın 456 olacaktım ama olamadım. Vay benim halime. Bak video adına çok iyi oyna.
Hadi.
En iyi oynayışını yap. En iyi oynayışını yap. Tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar kusura bakmayın, odaya bastılar. Odaya bastılar arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi devam ediyoruz. Hadi ilk oyuna gidelim.
Hadi. Ben bu oyunları 700 kere oynadım. Hepsinde öldüm lanet.
Fotoğraf çekinelim hemen, çekindim çekindim. Evet çekindim çekindim, kaç kaç kaç. Arkadaşlar 452'yim. Ben Gihun oğlum.
402'yim ben. Tamam. Arkadaşlar ben bu oyunları daha önce oynadım. Adamlar paramı vermediler. Yalan söylüyorlar. Dur. Sanki yaşıyorsun inşallah.
Evet yaşıyorum.
Hayır ölme.
Arkadaşlar şimdi kırmızıda hareket etsek ölmüyoruz. Bir kere canımız gidiyor. Kanka susar mısın?
He, sen kal.
Bir şey anlatıyorum videoda, sen burada bağırıyorsun.
<laughs>
Sesin de çok az geliyor ya. Neyse.
Ben yine size şey yapamam.
Evet arkadaşlar durduk. Hadi koşacağım. Hadi koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Dur.
Ben seni gördüm.
Koş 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 koş.
Geçme, geçtim, geçme, geçtim.
Dur. Ben geçemedim. Hayır. Benim. Vaça vaça vaça. Hadi dansımızı yapalım. Digo de dingo de. Digo de dungere. Lenge menge lol. Evet arkadaşlar dansımızı yapıyoruz.
Bir de bir tane daha da dansımızı yapalım. Rongurami. Let's go.
Herkes O'ya versin. Herkes O'ya versin.
Den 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 den.
O kim seçti?
Bak O'ya gitme şeklim. Thanos yapıyor ya.
Sen dur. Hayır bana bak. Gel bak.
Arkadaşlar para geldi. Arkadaşlar ben X'i seçeceğim çünkü bu oyunlara bir son. Ben bu oyunları daha önce oynadım. X X X X
Hayır, O'ya verin oğlum. 80 lira bizim neyimize yetti.
X la X. Bu oyunlara bir son, ben Gihun.
Sanki ben O'ya bak.
Ben de X. Canına kıyacak bir adam mısın lan? Ya ölürsen? Aa, kavga kaç. Bak kavga etme kaç. Kaç kanka bak kaç. Sakınlıkla kavga etme. Sadece kaç yukarılara doğru.
Hayır ben tuvalete kaçıyorum. Ben tuvalete kaçıyorum.
Kanka kaçar mısın?
Ananı.
Kanka kaçar mısın?
Kaçın kaçın. Aldı beni.
İnşallah ölmezsin kanka. Çok iyi oyna bak. Kaç. Sadece kaç. İnsanlarla bulaşma.
Ananı.
İnsanlara bulaş sen kesin ha. Bak bir vuruyorlar ya.
Yo ben kaçıyorum. Ya geldi benim peşime. Lanet olsun. Ben buraya saplanırım var ya.
Akşam kaçtım. Bak kameradan bizi izliyorlar. Kamerayı kapatıyorum lan. İzlemeyin bizi.
Ananı. Bırak beni.
Kanka kameraya vuruyorum. Kamerayı kıracağım.
Bırakın benim peşimi.
Geliyorum lan. Kankamı korurum.
Yeah. Hayattayım. Kaç hayattayım. Kaç hayattayım.
Kanka ben öldüm.
Hayattayım. Hayattayım. X'e basacağım.
Kanka ben öldüm.
Ben X'e basacağım. Ben X'e basacağım.
Kanka sesin çok az geliyor ya.
X'e basacağım. X'e basacağım ben.
Sesin çok az geliyor. Neyse X'e basalım hadi. X kazanacak.
Ben X'e bastım.
X X.
Ben X'e bastım. Ben de bastım. X'e bastım ben.
Hayır.
Ben X'e bastım.
Ve hadi gidelim.
Hadi sıradaki oyunu.
Ben sıradaki oyunu biliyorum. Tabii ki de bu. <laughs> Hadi gel. Neyi seçelim? Kanka bu sefer sen seç. Kanka neredesin?
Gel.
Kanka seni göremiyorum.
Bura Taki. Taki.
Kanka kesin şemsiye çıkacak ya.
Oğlum inşallah üçgen.
Bir de bakıyorsun üçgen içinde üçgen içinde üçgen çıkıyormuş.
Hadi oğlum. Üçgen, üçgen.
Yuvarlak çok iyi.
Yes! O çıktı. O çıktı. O Çıktı. O çıktı.
Evet.
Yaparız ya o Toray.
<laughs> Şlak şlak. Lan! Kıracaktım. Kıracaktım. Kanka çatladı benimkisi biraz.
Benimki şu an çatladı. Benimki de biraz çatladı. Bismillah. Sanki ne yapıyorsun?
Yaptım. Neredesin, yaptın mı? İnşallah ölmedin.
Ben şu an yapıyorum. Az kaldı.
Kanka ben seni bulamıyorum ama. Kesin öldün ha.
Yo valla ölmedim.
Kazandın mı?
Ben şu an yapıyorum.
Kanka ben seni bulamadım. Nerede yapıyorsun ulan?
Şemsiyenin hemen önünde.
Evet gördüm.
Yes bitti, yes bitti, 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 bitti. Oh, oh bitti. Oh, oh, bitti.
Kanka bir dakika. Ya ekran dönmüyor. Kanka ekran dönmüyor.
Bak bak. Prime moduna gitti sanki öl. Prime moduna gitti.
Hadi bakalım.
Bakalım sıradaki oyun ne?
Bence sıradaki oyun.
İlk, hadi ilk. İlkte hadi. Hadi lan. Ya hayır ya. Hadi ya.
Sesin çok az geliyor ama neyse.
Bir panda yenemedik ya.
Kanka sesin çok az geliyor bu arada.
Panda.
Kanka sesin çok az geliyor bu arada.
Ben sana hep video açtığımda sesim çok az geliyor. Neden ya?
Biraz bağır ya. Evet arkadaşlar girdik ve bingal gel gel.
Hadi. Hadi. Gel.
Dinga ringa ringa ringa
Gel gel. Bak.
ringa ringa.
Ne güzel dans ediyorum.
Kanka buradayım. Ya oğlum başkasıyla yapıyorum, gelsene. Ha buradayım. Gel. Ringa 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 ring.
Gel gel.
La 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 la.
Sıra götürecek. Ay.
Dogede dongede. İki gel.
Lele lele.
Gel iki. İki gel, çabuk gel. Buraya gel. Kapa kapa. <laughs> <laughs> Ringo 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 da la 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 la. Evet arkadaşlar, arkadaşımla birlikte iki kişi dedi ve girdik. Hadi. 3 tur var daha. 2 tur daha da var.
Sanki yapar.
Oğlum sesin çok az geliyor ya. Ne yapacağım ben? Yeter ya. Sesin niye az geliyor? Tabletten dolayı geliyor kesin. Telefonla konuştuğumuzda çok geliyor. Yeter. Hadi. Dogi de dongide.
Welcome back friend.
Dogi de dongide. Ingo mingo li bela
Dön geri gel gel gel.
la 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 la. Kanka biraz gel buraya. Kanka biraz gel buraya. Dogi de dongide. Ah 3. 3 gel buraya.
3 3.
Kapa kapa. Lan kilitle kilit. Lan kapıyı kapa. Kilitle. Lan gardiyan da var. Neyse bir şey olmaz. Lan gardiyan niye var? İnşallah gardiyan yüzünden ölmeyiz. Kanka bir de gardiyan yüzünden ölüyor muyuz? Kanka gardiyan yüzünden ölmeyelim. Ha ölmedik ha. Ölmedik ha. Ha ölmedik, çok iyi. Kanka sesin çok az geliyor. Yeter ya, bulandım ha. Biraz bağırsana.
Merhaba. Oldu.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir verirse direkt kaç. Çok ıssız yerlere git. Bir koş.
Bir.
Koş.
Ben geçtim. Ben geçtim.
Tamam.
Öldüm mü lan yoksa?
Evet arkadaşlar kazandık. Kanka sesin çok az geliyor.
Oh, ben geçtim. Ben geçtim.
Sesin çok az geliyor. Sesin çok az geliyor.
Ben geçtim. Ben.
Arkadaşlar ben bu sefer yuvarlağı seçeceğim ya.
X, hadi.
Bu sefer yuvarlak. Yuvarlak. Oley oley.
Ben de buraya geldim. Ben
Hadi. Devam. Devam ulan. Devam. Kazanacağız.
devam olan. Bu oyunlar çok fazla değil ki.
Kanka. Bak video çekiyoruz.
Ha?
Çok iyi oyna. Öyle bir iyi oyna ki. Bütün beynini kullan.
Sanki ip atlama. Hayır işte ya. Hayır. İp atlama olmaz ya.
İp atlama kolay, kolay aslında bak. İnşallah stres yapmazsan yaparsın bak. Çok kolay aslında. İnşallah yaparsın kanka. Kesin bu oyunda kaybedeceğim.
Hadi aç. Aç kapıyı.
Kanka kesin kaybedeceksin ya. Gel şuraya.
Hayır. Kanka bak. Zıralu zeru. Umaya. Kok kok. Hadi oğlum. Kanka bak çok iyi oyna. Tüm gücünü topla. Çok bütün beynini kullan. Aa benim sıram. Kanka gideceğim. Pat. Yapacağım. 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 Düştüm. Düştüm. Allah belanı. Ben seni izliyorum.
Geçtim. Yes, geçtim. Geçtim.
Arkadaşlar tam atladım. Tam gelince atladım ama olamaz. Evet, ben öldüm.
Sanki beni izliyorsun değil mi?
Ne düşünüyorsunuz? Ben öldüm. Ne düşünüyorsunuz?
Sanki beni mi izliyor?
Evet seni izliyorum.
Sanki beni mi izliyor?
Evet seni izliyorum. Sen beni izleyemedin ama ben seni izliyorum. Ne oldu lan? Lan oğlum en başa geldim. Hayır. Ya ben seni ne güzel izliyordum ya. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi arkadaşımın ekranından izliyorsunuz. O devam ediyor. Onun sesi yok arkadaşlar videoda, kusura bakmayın. Şimdi bakın gidiyor. 402 olarak cam oyununa geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşımın ekranından görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşım devam edecek. Bakalım ölecek mi ölmeyecek mi? Haydi bakalım. Bekliyor. Çakallık yapıyor. Arkadaşlar bakalım nasıl olacak. Atlamıyor kendisi. İyi bir fikir yapıyor. İnşallah ölmez. Bakalım nasıl olacak. Evet işte burada arkadaşım. Gördüğünüz gibi arkadaşımın ekranından izliyorsunuz. Arkadaşım şu anda kaydını alıyor. Haydi başladı. Evet. İnşallah o atlamaz. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Atladı. Doğru. Evet. Yine atladı ve oraya atlayacak. Atladı. Haydi bakalım. Haydi. Bakalım nasıl olacak. Bir daha daha da atladı. Evet. Evet. Yine doğru bildiler. Hadi oğlum yaparsın. Oraya atladı. Çok az kaldı.
Arkadaşım atlamasın ya. Evet bakalım, hiç kimse atlamıyor. Ne olacak? Ne olacak arkadaşlar? Ne olacak? Ne olacak? Evet, hala bekliyorlar. Bakalım. Yine doğru bildiler ve atladı. Haydi oğlum, kazanırsın be. Diğer sene evet. Son 3 tane 45 saniye kaldı. Hadi atlayın. Hadi oğlum. Hadi atlarsınız. Hadi atlarsınız, atlarsınız. Ha düştü. Diğersi düştü arkadaşlar. Hadi bakalım, bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşım hala bekliyor. Artık zaman daralıyor arkadaşlar. Çok kötü, çok kötü. 15 saniye kaldı. Ve oraya atladı. Ve saniye kaç kaldı baksana. Hayır, camlar kırılacak, yapmayın. Diğersi. Ne? Ne? Arkadaşlar tam atlayacakken saniye bitti. Şansa bakın. Tam atlayacakken ve saniye bitti, öldü. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.